Ya Bayburt deplasmanı bizi gerçek anlamda çok yordu. Hem buradan mecbur karayoluyla gittik çünkü uçakta sıkıntı var. Ligin en kötü deplasmanlarından biridir Bayburt. Yani ulaşım açısından. Çok yüksek rakımda oynadık. Çok ciddi kötü bir zeminde oynadık. Sonra dönüşte bir gün bekledik orada. Uçaklar iptal olunca karayolu Ankara'ya geçmek zorunda kaldık. Bu bizi ciddi, ciddi anlamda etkiledi, yordu. Bunun yorgunluğu maç içerisinde Ankara'da hissettik mi hissettik. İlk yarı itibariyle Ankara'da iyi bir oyunumuz vardı ama ikinci yarı yorgunluktan dolayı eksiklerimiz ortaya çıktı. Çok bariz, çok basit pozisyonlar verdik. Maalesef bize yakışmayan pozisyonlar verdik. Netice itibariyle istemediğimiz sonuçla Ankara'dan dönmüş olduk. Tabii çok üzgünüz. Bunu devam ettirmek gerekiyordu liderliği ama ligde bitmiş bir şey yok. Rekabet devam ediyor. Bütün takımlar kaybedebiliyor, kazanabiliyor. Haftalık her şey değişebiliyor. Burada sabırlı, sakin olmak lazım. Önümüzde şimdi İnegöl maçı var. Çok da ciddi bir rakip. İkinci yarı çok ciddi transferler yaptılar. Bugün lig yeniden başlasa İnegöl takımı playoff'un en büyük adayı olurdu. Öyle bir takıma karşı oynayacağız. Yani bunun herkes farkına varması lazım. Biz bunu oyuncularımıza da söylüyoruz. Çok ciddi bir rakibe karşı çok önemli bir maç oynayacağız. Taraftarların çok ciddi bir şekilde desteğine ihtiyacımız var. Mağlubiyetten sonra oynanan ilk maçlar her zaman zordur. Her zaman stresi fazladır. Oyuncuların üzerinde yükü fazladır. Bunu en aza indirmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da pazar günü taraftarlarımıza fazlası ihtiyacımız var. Son dakikaya kadar takımımızı desteklemelerini istiyoruz. İnşallah biz elimizden gelen her şeyi yaparak 3 puanı alıp yolumuza devam ederiz.